Bilsem tablet tarama sınavı e, muhtemel çıkabilecek sorunların çözümleriyle devam etmekteyiz. E, şimdi ekranımızda bir sorumuz daha mevcut. Şimdi bu sorumuzda e, meyveler arasındaki ilişkiyi sormaktadır. Şimdi öncelikli olarak ilk şekli incelediğimizde portakal ve havuç vardır. Şimdi bunların arasındaki ilişki ikisinin meyve olmasından dışında, ki zaten cevabımızdaki şıkların hepsi birer meyve, tek ortak özelliği e, renklerinin turuncu olması. Şimdi zaten sorumuz o konuda çok basit olacak zaten bu bağlantıyı çözdüğümüz zaman. Şimdi ikinci şeklimizde verilen limon sarıdır ve aşağıdaki şıklarımızda tek sarı olan meyvemiz da muzdur. Yani bu durumda işaretleyeceğimiz seçenek muz olacaktır. Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. Sırada e, örnek arasındaki bağlantıyı kurma ile ilgili bir problemimiz var. Şimdi bu problemimizdeki çözüm şu şekilde olacak. Ama şimdi ilk olarak buz göstermiş ve bu evdeki eşyalarımızdan buzdolabı ile eşleştirmiş. Şimdi bizden ateşle eşlenecek eşyayı istiyor. Şimdi ateşle eşlenecek eşya evde kullandığımız eşyalardan tabii ki fırınla eşitlenmesi lazımdır. Fakat burada e, çocukların aklını karıştıracak bir soru var. Ateşi normalde güneşle de eşleştirebilirler. Yalnız e, buradaki e, bağlantımız ev eşyası olduğu için burada fırını seçmemiz lazımdır. Yani güneş bu seçeneklerde yoktu. Fakat buzun karşısına bulut koyulabilseydi biz de bu sefer ateşin karşısında güneşi seçmek durumunda kalacaktık. Bir sonraki soruyla devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Başka bir örnek soruyla devam etmekteyiz. Şimdiki sorumuz verilen seçenekler arasında farklı olanı bulmakla alakalı. Şimdi farklı olanı bulmakla alakalı şekilleri inceleyip diğer üçünden farklı olan seçeneği bulmamız lazımdır. Şimdi burada gerçi basit bir örneğimiz var. Basit bir örnekte şimdi öncelikli olarak sayılarına, şekillerine ve renklerine dikkat etmemiz lazım. Şimdi seçeneklerde gördüğümüz tüm şıkların sayıları aynı.
Renkleri hepsinin farklı. Yani hiçbiri birbirine benzer değil. E şekilleri de hepsinin farklı. E bu durumda bakacak olacağımız tek şey pozisyonları. Hepsinin pozisyonu üçgen biçiminde. Ama tek farklı olan buradaki üçgenin dik olarak değil de ters olarak yerine konması. Yani bu durumda gözle de görüldüğü gibi doğru seçeneğimiz bu şıkkımız olacaktır. Yeni soruyla devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuz hangi şekil farklıdır sorusu yine geliyor. Yani e, şıktaki resimler arasından diğerlerinden farklı olan seçeneği bulmamızı istiyor. Şimdi bu durumda e, şıkları tek tek incelersek, şimdi burada gördüğümüz birinci şekil şeklimizde ip atlayan bir kız. E, burada ikinci şekilde gördüğümüz kaykay binen bir çocuk ve tramplende zıplayan bir kız çocuğu ve ev süpüren bir çocuk mevcut. Şimdi bu durumda bunların arasındaki bağıntıda şunu söyleyebiliriz. Bu oynuyor veya bir işlem yapıyor. Ama trampline gidersek bu kızımız spor yapıyor. Bu kızımız ip atlayarak spor yapıyor. Bu çocuğumuz da kaykaya binerek spor yapıyor. Ama bu şıktaki çocuğumuz ev temizliği yapıyor. Yani e, haliyle diğer üç resimden farklı olan seçeneğimiz budur. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. E, hangi şekil farklıdır sorularımıza devam etmekteyiz. Şimdi örnek koyduğumuz sorular e, genelde çocuklarımız bu konuda çok hata yapmaktadır. Şimdi bu şekilde hangisi farklıdır diye sorulduğunda e, çocuklarımızın aklına direkt bu şık gelmektedir. Çünkü yönü çapraz bakmaktadır. Ama buradaki bağlantıyı doğru irdelemek gerekir. Şu şekilde. Şimdi zaten tüm şekillerimizdeki oklar farklı yöne bakmaktadır. Çapraza bakması, geriye bakması bir şey değiştirmemektedir. E bu durumda şekillerine bakmamız gerekli. Şimdi buradaki şekilleri incelediğimizde üç tane şeklimizin okun arka tarafının bitiş noktası mevcut değildir. Tek bir şeklimizin mevcuttur. Haliyle doğru cevabımız bu olacaktır. Bir sonraki sorularımıza devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Çıkabilecek e, muhtemel sorularımızda devam etmekteyiz. Şimdi e, burada bir benzerlik sorusu sorulmaktadır. Şu şekilde e, sarı dört köşeli bir yıldıza karşılık, bir de kalemimizi seçebilirsek, evet, sarı dört köşeli bir yıldızımıza karşılık bizden bir, iki, üç, dört, beş, altı köşeli, zannediyorsam rengini de tam göremiyorum, mor bir yıldız gelmiş. Yani dört köşeli yıldıza karşılık altı köşeli ve rengi de değişmiş. Şimdi burada beş köşeli bir yıldızımıza karşı aşağıdakilerden hangisinin gelebileceği sorulmaktadır. Şimdi beş, şimdi buradaki yıldızımız dört köşeden altı köşe olduğuna göre iki yıldız atması lazım. Yani aramamız gereken yıldız beş yıldız artı iki, yedi köşeli bir yıldız aramamız lazım. Şimdi seçeneklerimizden bu zaten seçeneklerimizde değildir. Bunu tam olarak saymadım ama zannediyorsam bu da seçeneğimizde olmaması lazım. Ki zaten rengin değişeceği için bu renk zaten bununla aynı olduğu için hani köşesi yedi de olsa bunu seçmememiz gerekli. Buradaki yıldızımız üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz köşeli. Buradaki yıldızımız da değildir. Ee, bu rengimiz zaten burada kullanıldığı için, yani sarıya denk geldiği için bu rengimiz yedi köşeli olsa dahi bu yıldızımızı seçemeyecektik. Burada olmayan ve değişmeyen tek renk pembe renk. Büyük ihtimal doğru cevabımız da bu olması lazım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi köşe. Yani doğru cevabımız bu olacak. Merhaba arkadaşlar. Bu videodaki son sorumuzdayız. Sorular e, basit gelebilir. E, yalnız e, bir sonraki videolarımızda daha zor sorular gelmektedir. Ama burada önemli olan hepsinin aynı mantıkta çalışıyor olması. E, mantığı bildiğimiz sürece, kuralları nasıl bulacağımızı bildiğimiz sürece her türlü soruyu çözebiliriz. Biraz daha karmaşık olabilir. Şimdiden sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Şimdi e, gelen sorumuz çok zor bir soru aslında. Şimdi hangi şekil farklıdır üzerinden gidiyor. Aşağıdaki şekillerin üç tanesinin ortak özelliği var. Ve bunların üçünün ortak özelliğini bulup bunlardan ayrışan şekli bulmamız lazım. Şimdi burada havuç gelmiş, soğanımız var, patatesimiz var ve mısırımız var. Şimdi e, bunları düşündüğümüzde bunların tek ortak özellikleri şu olmaktadır. Havuç bildiğiniz üzerine yerin altında yetişir. Soğan da yerin altında yetişir. Yani bunların ortak özellikleri yerin altında yetişmesi olması lazım. E, aynı özellikten gidersek patates de bildiğiniz üzere yerin altında yetişir. Burada sadece yerin üstünde yetişen mısırdır. Dolayısıyla doğru cevabımız mısır olmak zorundadır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.